Selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Endonezya'da evlendirme işlemleri yapıyorum. Çeviri işlemleri yapıyorum. Hani evrak çeviri işlemleri yapıyorum. Yani noter tasdik yapıyorum. Her türlü işlemleri yapıyorum yani öyle söyleyeyim. Ve Endonezya ile ilgili güzel haberler var. Çok güzel haber var. Ama daha şu an onaylanmış değil. Ben bunun shortunu yaptım. Şimdi Endonezya'da daha yakın zamanda olacak bu. Televizyonda ve gazetede yayınlandı arkadaşlar. Ama onaylanmadı. Meclise sunulacak. Meclis bunu kabul edecek. Meclis bunu kabul ettikten sonra size çok güzel iki tane hatta üç tane haberim olacak arkadaşlar. En önemli bunlar yani öyle söyleyeyim. Bir tanesi Endonezya'ya girişte hani 30 dolar para veriyoruz ya. O vize kalkacak. Vize parası kalkacak arkadaşlar. Ama sadece bir aylık. Bir ay sonra almak istediğin zaman onun parasını ödeyeceksin. Yani daha önce 70 dolara 2 ay kalıyordun. Şimdi 35 dolara bir ay kalacaksın. Öyle düşün. Bu şekilde olacak. Ve arkadaşlar ikinci bir sevindirici haberimiz. Endonezya'da arkadaşlar biliyorsunuz şirket kuranları falan vardı. Kurduktan sonra 700 bin dolar olmazsa şirketi kapatacaklar muhabbeti vardı. Burada şirket kapanmıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. İkinci haberimiz bu. Şirket kapanmıyor çünkü adamlar belirsizlik koymuşlar. Belirsizlik şeyi koymuşlar. Maddesi koymuşlar. Kapanmaz yazmamışlar ya da kapanır yazmamışlar. 2 sene boyunca hesabının içerisinde 700 bin dolar dolaşması gerektiğini söylemişler. Ama olmazsa ya da 3 sene boyunca 700 bin dolar demişler. Olmazsa şirketiniz kapanacak ya da kapanmayacak muhabbeti yok. Öyle bir şey yok yani. Yani kapanırsa bilmiyorum ama bunun da bir çözümünü biliyorum ben arkadaşlar. Size bunu söyleyeceğim şimdi burada. Belki bazıları beni gerçekten şimdi taşlayabilir. Nasıl olacak bu iş diye. Şimdi biz genelde Türkler mesela ne yapıyoruz? Türkler geliyoruz Endonezya'ya. Endonezya'da küçük küçük şirketler kuruyoruz. Bu şirketlere de en son ne yaptı? Endonezya Cumhurbaşkanı dedi ki ben dedi böyle küçük küçük şirketler istemiyorum. Ben dedi yatırımcı istiyorum dedi ülkeme. Yatırımcı lazım bana dedi. Ve bu yatırımcıları bana dedi güzel yatırımcılar olsunlar. Yani gelsinler benim ülkemden öyle 50 bin dolar, 100 bin dolar muhabbetine değil. Gelsinler dedi 1 milyona kadar dedi çıksınlar dedi. Firma kursunlar dedi. Büyük Şirketler kursunlar gibisinden böyle şeyler söyledi. Ve o küçük şirketlere de 700 bin dolar, 3 senede 700 bin dolar hesaplarından geçirmelerini söyleyen bir yasa tasarısı çıkardı. Ve bu yasa tasarısına kesin kapatacağız muhabbeti yazmadı abi. Ve sizin için çok güzel olan bir şey oldu böyle yani öyle söyleyeyim. Şimdi ben size söyleyeceğim şimdi Endonezya'da çalışma vizesi var. Öyle normal business vizeden bahsetmiyorum. Normal gidip bir fabrikada nasıl çalışırsınız? Bunu anlatacağım size. Yani kimisi der ki bana ben niye böyle bir şey yapayım gibisinden söyler. Ben size anlatacağım şimdi. Şimdi Endonezya'da çalışmak istiyorsanız arkadaşlar ben bunu çözdüm yani davasını. Endonezya'da siz şirket kurmayacaksınız. Sizin hanımınız şirket kuracak. Kurduğu şirket 3.000 dolara da olur, 5.000 dolara da olur, 50.000 dolara da olur. Fark etmez. Böyle bir şirket kuracak. Kurduğu şirket üzerine siz tabii ki Türkiye'de olacaksınız bu arada. Konsolosluğa davet mektubu verecek. Diyecek ki ben diyecek şu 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 şahsı şirketime ortak ilan ediyorum. %100 ortak ilan ediyorum. Satışlarımız tamamlandığında ben buraya kendim, hocamı yani bu vatandaşı şey istiyorum. Ne onun adı? Ortak istiyorum buraya. Daha sonra bu şirket üzerinden o adama çalışma vizesi verecek şirket. Ama Endonezya hükümeti şirkete hemen el koyacak. Başına diyecek ki dur bakalım diyecek. Sen diyecek kimsin? Bunu söyleyecek. Ondan sonra bu Türk vatandaşından şey istenecek. Diyecekler ki sen buraya diyecekler ortak olmak istiyorsan %50, %50 vatandaş olman gerekiyor diyecekler. Yani çalışma vizesinden bahsetmiyorum bak. Şirkete %50, %50 ortak olman gerekiyor. Senin Türk vatandaşından çıkman gerekiyor. Türk vatandaşından çıkıyorsun. Tekrardan konsolosluğa geliyorsun. Diyorsun ki ben mavi kart istiyorum diyeceksin. Mavi kart. Mavi kartla ülkede sadece yani Türkiye'de sadece oy kullanamıyorsun. Geri kalan hepsini yapabiliyorsun. Ev alabiliyorsun, araba alabiliyorsun. Yani istediğin kadar kalabiliyorsun. Ülke sana demiyor ki sen benim ülkemden çık demiyor.
Öyle söyleyeyim. Böyle bu şekilde bir yaşayabiliyorsun Türkiye'de. Dediğim gibi arkadaşlar siz bu şekilde yapıyorsunuz. Bu şekilde yaptıktan sonra size kimse karışmıyor. Ve sen et diye süt diye hiçbir şeye karışmıyorsun. Hanımının üzerinden bir tane avukat tutuyorsunuz. Avukat sana vatandaşlığı sağlıyor Türkiye'de. Ama şöyle bir şey var. Sizin hak kazanmış olmanız gerekiyor. Yani 3 sene boyunca Endonezya'da yaşamış olmanız gerekiyor. Vatandaşlığı hak kazanmıştır yazısı geldikten sonra vatandaşlığa geçiyorsun. Zaten şöyle söyleyeyim, en geç 6 aya kadar, bu üçüncü haberimizi söyleyeyim arkadaşlar. Yani 6 ay bir sene içerisinde Endonezya'da çifte vatandaşlık geliyor arkadaşlar. 6 ay ya da bir sene içerisinde. Tam kesin bir tarih yok. Bu da halkın oylamasına sunulacak arkadaşlar. Halkın oylamasına sunulduğunda halk bunu gerçekten isterse, biz çifte vatandaşlığı istiyoruz diye halk bunu isterse otomatik bir şekilde Endonezya vatandaşı Türk vatandaşına, Türk vatandaşı da yani Endonezya'da yaşıyorsa Endonezya vatandaşına geçebilecek. Ve verilmiş hak geri alınmaz muhabbetine dediklerim olacak. Ama bugün değil, gelecekte olacak, öyle söyleyeyim. Yani tam tarihi belli değil çünkü meclise daha sunulmadı. Sunulursa meclise en son aldığımız bilgide de Türkiye'deki Endonezya konsolosluğunda şu an bir ayla 2 ay içerisinde belli olacak muhabbet yapıldı bize. Öyle söyleyeyim. Yani bir ayla 2 ay içerisinde böyle bir şey belli olursa, yani şöyle söyleyeyim ben size, Endonezya'da yaşayanlar değil. Endonezya'da yaşayanlar değil. Bütün dünyada Endonezya'da neredeyse bir 3 milyon belki 4 milyon insan var. Bütün dünyada, Amerika'sında, İngiltere'sinde, Hollanda'sında ne kadar insan varsa hepsi çifte vatandaş olacak. Sadece bu dediğim olay meclise sunuldu. Mecliste birkaç kişi kabul etti. Halka yöneldiler. Halk bunu kabul ederse dediğim gibi Endonezya'da çifte vatandaşlık gelecek. Bu 6 ayla 1 sene içerisinde, belki 1 ile 5 sene arasında da değişebilir. Hani daha şu an halka sunulmadı. Bu Endonezya'da bayanlarla evlendiğinizde arada doğan çocuklar var ya, onlar da aynı aslında anneleri gibiydi. Hani Türkiye'ye geldiklerinde vatandaş olamıyorlardı. Ama bunu halka sundular. Halka sundular. Halk da bunu kabul etti. Ve şu an Endonezya vatandaşları 21 yaşına, yani Türkiye'de doğanlar 21 yaşına kadar çifte vatandaş.
Eğer bu yasa tasarısı meclisten geçip de halka sürülürse, halk da bunu kabul ederse Endonezya'da çifte vatandaşlık gelecek arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Dua edin böyle bir şey olsun. Olursa hepimizin işine yarar. Niye? Ben Endonezya'ya turist vizesiyle gitmektense vatandaş olurum. Vatandaş bir şekilde giderim. Bu da bizim işimize yarar. Niye? Orada bir fabrikada çalışabiliriz. Ya da orada bir iş yerinde kendi iş yerini kurarsın. Kimseden destek falan istemezsin. Öyle söyleyeyim yani ben. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.